Değerli arkadaşlar merhaba. Bodyguard Artı Plus'ın şerbetliğini test ediyoruz. Şimdi içeri gidiyoruz. Gördüğünüz gibi canlı yayında bizzat tıkır tıkır. Evet Keremciğim merhaba. Nasıl Bodyguard Artı Plus?
Abi hoş geldin. on numara beş yıldız.
Hemen bir çek bakayım, bir taliye yap. Canlı yayında direkt görelim yani. Direkt görelim olayı. Yap taliyeyi Kerem. Evet. Tamam Keremciğim, on numara. Arkadaşlar merhaba. Bol bol şerbetli tütün koyduk. Niye? Şerbetlik suya veriyor mu? Nefesinizi pisletiyor mu diye. Ama gördüğünüz gibi evet, hazır mıyız? üç, iki, bir. Evet Yusuf'cum çekelim. Işık tutalım. Işık tutalım hemen. Işık tutalım. Canlı yayında, canlı yayında şerbetliğin mükemmel çalıştığını görüyorsunuz efendim. Yukarıdan alalım. Yukarıdan alalım. Çıkıyor mu Yusuf? Tamam.
Çıkıyor abi.
Şimdi bir dakika çekilelim hemen. Gördüğünüz gibi Bodyguard altı Plus şerbetliği mükemmel bir derecede çalışmaya devam ediyor. Verelim son bir coşkuyu. O zaman ne diyoruz? Artı Plus Bodyguard.